Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir video çekeceğim. Bugün e, ayın on yedisi, Kasım'ın on yedisi iki bin yirmi dört Pazar günü için hayırlı pazarlarınız olsun. En güzel şekilde ne istiyorsan Rabbim size versin. Size geneldir, o yani alın, uymayanı evrene gönderin. YouTube'da izleyin, takip etmeyenler takip edin, yorum yapın, destek verin. Hepinizi çok seviyorum, teşekkür ederim. Yorumlarınız için, takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için ama YouTube'da çok daha güzel yani şeyler çıkıyor. Arkadaşlar falcı anne, bir de falcı anne, karışık fallar, yani değişik değişik bana özel isteyen kişiler bana ulaşabilir. Arkadaşlar şimdi biliyorsun yorumlama başladım. Yüz yüze görüşmeler var. Beklenen haber var. Biri elinden bir şey var sizden saklamış ama size verecek, hediye getiriyor size ve yolunuz açıktır. Hayatınız fincanınızdan çok güzel görünüyor. Çok da güzel görünüyor. Ve iki yerden yüz yüze görüşmeniz var. Görüşeceksin, konuşacaksın. Biri senden küçük yaştan sanki sana aşık olmuş ve sen de aşık olmuşsun. Ama bir türlü biri sahibi var, biri sahibi yok. Engel var, üçüncü kişiler var. İmkansız bir aşktır. Sadece hayalde kalan biri olabilir. Sanki tepe başına çıkıyorsun ve bir de buradan beklendin <clears throat> iki haber var. Bu iki haberlerde gelecek size Allah'ın izniyle ve sanki beş vakitten de bir haber alıyorsun. Yesin yesin yesin. Bırak.
Sercan bir şey olmaz.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kedim için söyledim.
Bir şey olmaz mı?
Ve bir kişiyle sanki bir bölüşme, seninle bir kişi biraz kilolu bir kişiyle sanki bir mal paylaşımı yapabilirsiniz. Birbirini de yakın bir kişiyle yan yana oturup konuşacaksın. Üç kapınız açıktır. Biri kocaman, biri de e, şey iki tane de küçük.
Bu şu olsun, bu olsun gibi uzak bir yolculuk var. Dileğin gerçekleşiyor ve çok güzel maşallah. Kendin yolun açık. Biraz sanki çıkmazdasın. Çok güzel, güzel haberler iki tane var. Sanki buradan da çok güzel bu niyet gerçekleşiyor ve Allah'ın izniyle çok güzel görünüyor. Bir de buradan da gördüğüm kadar e, sanki bir kişiyle çok uğraşıyorsun gibi. Bir son zamanlarda aklınıza takılan bir şey var. Aklınızdan takılandığı kişi gönlünüzü kırmış bir konu. Çok fazla düşünmeye başlamışsın bu konuya. Kendini vermişsin bayağı. Bu konu kalbiniz ve aklındaki kişiyle alakalı ve aydınlanmadı. Hala bir içinizde şüphe beslendi bir konu gözüküyor. Şimdi baktığım gibi asıl bu konu için gerçek güveniniz kırılmış, kalbiniz kırılmış, incilmişsin, kendine gelmemişsin bu konudan. Sanki kafanı biri yemiş bitirmiş gibi. E, bir de o kadar yanlış anlaşma var. İletişimsizlik var aklındaki kişiyle sanki ve artık diyorsun ki yeter gibi görünüyor. Bir yere gitmek istiyorsun ve diyorsun gideceğim. Ve gideceksin, neredeyse gidiyorsun. Ve dileğin gerçekleşiyor. Sanki buradan biri gözyaşı, biri sana telefon edecek. Ve bu çok pişman olmuş. Ve Allah'ın izniyle gene bu kişi hayatınıza girecek gibi. Bir de B harfi bir kişi seni düşünüyor. Ve buradan da biri sanki bekliyorsun, bir şey gecikmiş. Bir haberdir gelmemiş ama gelecek, rahat ol gibi. Ve buradan da bir kişidir. Sanki destek alacaksın, destek verecek size. Bu destek verecek kişi hiçbir şeyin değil ama onun da amacı var.
Ve kırılmışsın, içine kapanmışsın gibi, neden dışarıdan daha değişik görüyor ve seni çözemiyor ve ön yargı kullanmış gibi bazı e, davranma, yani böyle hayatını bilmeden kötü düşünmeyin. Belki bu kötüyü biliyorsun, bazı şeyleri insanları görüyoruz, bilmiyor. Hayatları nasıl geçiyor, ne oluyor? Acaba zengin mi, fakir mi, üzgün mü? Durumu nedir? Onu kötülüyoruz. Ama durumunu bilsen kötülemeyiz. Önce durumumuzu, onların durumlarını bilmeliyiz. Yeni bir şey yargılamalıyız. Yargılanmayın. Yani neyse gibi. Çünkü bilmiyoruz, biliyordu. Bunun için yani doğrusu desen olmam. Bir de e, aşırı derece nazara geliyorsun. Biraz dikkat et. Bazı şeylere e, kimseye anlatmazsan sizin için daha iyi olur gibi. Buradan da bir erkeğe karşı sanki bir e, bir durumda sanki arkanı döndürmüşsün, bir bayan bir erkeğe arkasını döndürmüşsün ve bir haberler var, mesajlar var ve iki kişi seni sürekli seni izliyor. Bu kişinin aklından çıkmıyorsun ve bir de böyle büyük haberler, güzel haberler de size gelecek gibi görünüyor. Bir ayrılık yaşamış olabilirsin, ayrılmış olabilirsin. Üçüncü kişiler sebep olmuş ve üçüncü kişinin enerjisi var. Dört vade içinden aklındaki kişiyle bir iletişiminiz olacak. Çok bu erkek yıkılmış, bir şey dinlemek istemiyor, kendini suçluyor. Gerçek onu sevmişsin, değer vermişsin, aşık olmuşsun gibi fedakarlıkları yapmış. Ama bir çırpıda sanki sizi tek başına bırakmış, siz de kimseye anlatmamışsın gibi ve beni seviyor, beni düşünüyor, benim yanımda. Bu kişi de hiç sebep yokken üçüncü kişi aranıza koymuş ve sanki onun yanına gitmiş. Bu kişi diyorsun gelecek gelmeyecek. Bu kişi Sevinç gözyaşı siz döküyorsunuz. Bu kişi sevgisi olduğunu görünüyor. Sizi unutamamış, aklından da çıkmıyor. Burada oturmuş kara kara düşünüyor, sizi düşünüyor. Çok düşmanınız da hain insanlarınız etrafınızda var. Sizin yüzünüzde gülüyor, arkanızdan da konuşuyor. Sizin mutluluğunuzdan üzünler var. Ve ve adımlarınızı sağlam at. Ve e, bazı kişilere artık yüz yüze geliyorsun net bir şekilde bir hediye size verebilir. Bir paket var, gönlünüzü alacak ve sizi rahatlatacak yani. Bir daha güzel yani bir geleceğe sahip olabilirsin. Bir de aklındaki kişi diyorsun geri döner mi, dönmez mi? Çok düşünüyorsun, çok kafana koyuyorsun gibi ve buradan da gördüğüm kadar e, bir de ona karşı zaten güvensizlik var. Aklındaki kişi sizi yarım bırakmış, siz boşluktasın ve bencil hareketler yapmış gibi, sanki birliklerinize arkanı döndürmüş gibi e, sizi bayağı üzmüş. Psikolojik sanki ateşe atmış gibi görünüyor. Son yaptıkları duygularınızı ve artık yerle bir etmiş gibi. Üçüncü kişi sanki bir bu erkek biraz çapkın, biraz da sanki bon, mavi boncuk dağıtıyor. Ama bu kişi bazı zamanlarda işi oldukça size canım cicim, işi olmadıkça sanki ondan kötüsü yok gibi davranıyor. Yani doğrusu onun yaptıkları size kimse onun yapacak gibi olmamış. Çok fazla değer vermişsin. Sen farkına varıyorsun. Biraz geri çekmişsin ama geç kalmışsın sanki. Size duyguları, üçüncü kişilerin duyguları nankörlük yapmış. Yeniden bu yollar ayrılacak. Dürüst davranınca sanki bu hep üstünüze gelmiş. Hep yalan dolan konuşmuş ve artılı vade ile bu kişi pişman oluyor. altı saat, altı gün, yirmi altı büyük bir pişmanlık var. İki konuyla alakalı. Biri sensin, biri de üçüncü kişi. Bir pişmanlığıdır ve siz dürüstsünüz, sadakatli, iyi yüreklisiniz. Ve bir de yalan, kandırmacı bir duruma gelmişsiniz canım. Pişmanlık da görünüyor. Yani bir de pişman olacak gibi görünüyor. Ne ile ilgili gibi ve acaba diyorsun ki Bir de gerçek yıldızınız da yükselecek. Bu emek vermişsin. Kendini yormuşsun. Bu şimdilikten ve haliniz yorulmuşsunuz gibi özellikle sanki sanki net uykunu alamıyorsun. Sersim, hayırsızlık, yorgunluk, bitkinlik üstünüzde var. Gün içinde bu enerji, bu sıkıntı atlatıyorsun ve çok çok fazla yükseldiği bir dönemdir yani. Yani Allah'ın izniyle yani bir kişi harekete geçmiş gibi kendini hazırlamış ve artık ayaklarını aramış, açmış bu kişi bir insan belli ki yıkamadığın, yıkmak istediğin dualar var, engeller var. Böyle sizi zorlayan bazı şeyler var. Yıldızınızın çok böyle güzel daha olacağını. Yani bunu da önünüzde gene bir yol var ve bir yere gidiyorsun sanki. Bir de kocaman bir kapınız açıktır. Ama bu kapıyı sanki böyle bekliyorsun, bir üzgünsün. Acaba korkuyorsun, güvenmiyorsun gibi. Biliyorsun böyle bir e, acaba ben yapayım, yapmayayım, edeyim, etmeyeyim. Onun için böyle biraz beklemeden kalmışsın. Ya da bir yerden çalışıyorsan ya da benzer bir iş, bir yola gidersin ve bu kışın gidiyorsun gibi bir yola gidersin. Olgun olduğun ve dört dörtlük olduğu mantık karar vereceksin gibi geleceğini düşünerek ve bazı kararlar vereceksin gibi. Uzun bir yol var bu kısmetler, bu iş için uzun bir yola gitmek gibi biliyorsun. Bir de döndüğü zaman daha farklı, daha mutlu olacaksın gibi. Çok mutluluk yaratacaksın gibi. Seni mutlu etmek isteyen insanlar var. Onların üzmemen gerekiyor gibi. Onların tavsiyelerine uyman gerekiyor. Hayırlı bir, sanki rızasını alıyorsun. Çünkü açık kapı bırakıyorsun gibi. Biliyorsun. Yani Allah'ın izniyle daha güzel olacak gün. Bir de bir kişi seni çok düşünüyor aşırı derece.
Tabağınıza da bakacağız arkadaşlar. Biliyorsun, sanki bir ihanet yapmışsın ama bu ihanet sanki kendine yapmışsın gibi, kendinden vazgeçmiş gibi görünüyorsun ve kul hakkına sanki girmiş bir kişi de var. Yani sanki bir e, ne diyeyim size, biri e, resmen e, kul hakkına girmiş, sanki bedeller verecek, bedeller de veriyor olabilir gibi. Ağlıyorsun giden kişinin arkasından bir para pulu da yok. Bu aşk karın doyurmuyor gerçek. Sanki biraz bayağı üzülüyorsun gibi ve artık bir şey sanki bir e, kafanın üzüntü, umudu, çözüm buluyorsun. Kendini üzme. Bu üzüntüyü merak etme, umuda dönüşecek ve Allah'ın izniyle korkularınla, duygularınla, endişelerinle kabul etmelisin. Bir de güçleneceksin, güçleniyorsun. Ne kadar sorun yaşarsan da gene her gün yeni bir hayat başlayacaksın. Kalbinden başlar sonra da ve kendini gösterir. Bir de sanki rüyalar ve yol gösterecek rüyalar ve biraz kulağını da ver neyse. Bir de bu kadar senedir sanki bir kişiye farkına varmadın. Biliyorsun. Diyorsun ki bu kadar e, senedir sanki ben anlayamadım, haberim olmadı, çözemedim. Sonundan çözdüm. Biraz pişmanlık duyuyorsun. Bir pişmanlık içindesiniz. Bir de bu pişmanlık içinden çıkacaksınız. Allah'ın izniyle gibi. Bir de buradan gördüğüm kadar da çok karmaşıksınız gibi. Büyük sorunlar yapıyorsun gibi. Bir de sanki varlıkla yoksulluk çekiyorsun gibi görünüyor. Bundan çıkmak istiyorsun, bir türlü çıkamıyorsun gibi. Bir de sanki bazı kişiler değişik gibi bir değişik görüyorum. Senle bir kişi birbirinizi seven evleniyorsunuz. Bir evlenecek bu iki kişi, bir erkek bir bayan. Biliyorsunuz bu kişi de E ile H harfi olan bir evlilik görünüyor. Biliyorsun.
Bir de sanki bir kişi çok haksızlığa uğramış da sesini etmemiş. Ama bu kimse, kimde sevgilinden, yakın arkadaşından, akrabadan, çocuğuna, yani sanki iyi niyetini değil suistimale getirmiş gibi normaldir. Herkes bunu oluyor. Ve susmuş, sesini etmiyor. Sessiz sedasız kalmış. Ve zaten buradan kötüyse iyiyse Allah biliyor. Bunun bedelini de Rabbim veriyor zaten onlara. İyisi olsun kötüsü olsun arkadaşlar. Umarım izlersiniz. Hayırlı geceler.